Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Bugün Ülker'in Dubai çikolatasını inceliyoruz ve Dubai çikolatasını tadanlar e, kervanına ben de katılıyorum. Şu an Ülker'in Dubai çikolatasını görüyoruz. E, burada çikolatanın içinden e, iç dolgusu bayağı bir yoğun şekilde fışkırmış gözüküyor. E, Antep fıstıkları ve kadayıfla harmanladıklarını söylüyorlar. Meşhur Dubai lezzeti yazıyor. Çıtır kadayıflı Antep fıstık dolgulu sütlü çikolata yazıyor. Burası krem, krem rengi, yeşil ve altının harmanından oluşuyor. Çok güzel bir şekilde dekor yapmışlar. Arkası da bu şekilde. Şimdi bunu açıyoruz. Bunda diyor ki kolay açma yöntemi var diyor. İki tarafı çekerek açıyorsunuz diyor ama ben bildiğim gibi açıyorum. Ambalajını açıyorum. Çikolatamı çıkartıyorum. Evet, Dubai çikolatası bu. Burada Ülker, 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 Ülker yazıyor. Ve böyle bölümlere ayırmışlar. Bunu tam ortadan kırıyorum. Kırdığımız zaman bu şekilde bir iç dolguyu görüyoruz. Şimdi tadına bakıyorum. Hayatımda ilk defa Dubai çikolatası yiyorum. İçinden böyle çıtır çıtır ses geliyor ve bu içindeki e, şeker bu e, kadayıfla çok harmanlanmış gibi gözükmüyor. Bu hani içinde e, çıtır çıtır e, dolgu maddesi olan çikolatalar olur ya. Onlara çok benziyor. Bu çıtır çıtır dolgu maddesi olana krukan falan deniliyordu. Ona çok benziyor. Çok böyle abarttıkları bir lezzet mi? Bence değil. Ama tadımlanabilir mi? Tadımla, tadımlanabilir. Ee, şimdilik incelememiz bu kadardı. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.